Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri. Bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Golden Hills Wellness Studio'dan stüdyo sahibi, eğitmen, uygulayıcı ve girişimci Sayın Şebnem Özdenli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Şebnem Özdenli kimdir? Kendi dilinden tanımak, tanışmak isteriz. Buyurun.
Tabii ki. 1967 Almanya doğumluyum. Uzun yıllar Almanya'da yaşadım. Sonra Türkiye'de, İstanbul'da Alman filolojisini bitirdim. O dönemde bitirdikten sonra yurt dışında bir dönem bulundum. Ve normal bir iş hayatından başka farklı şeyler yapmak istediğimi fark ettim. O sırada bir çok sevdiğim birinden evlenme teklifi aldım. Onu önce kabul ettim, sonra kaçtım. Çünkü farklı şeyler yapmam gerekiyordu.
Eyvah, evlenme teklifini geri çevirdiniz.
<laughs> Kabul edip kaçtım diyelim. Sonra içgüdülerimi takip ederek uzun bir dönem outdoor faaliyetleri, Asya'da uzun bir dönem ve şimdiki ben olmama katkısı oldu bütün bunların. Şu anda 50 yaşındayım. Fakat hayat yeni başlıyor <laughs> benim için. Çünkü ancak ne istediğimi tam anlamıyla fark edebildim. Ancak kapasitemin farkına vardım. Ve emekli olduktan sonra, ki bu kelimeyi de çok sevmiyorum <laughs> emekli olmayı, teknik olarak diyelim sadece. Şimdi Japonların bir ikigai diye bir tabiri vardır ve Japonca'da emeklilik kelimesi yoktur karşılık olarak. Şimdi yaş alarak genç kalmak veyahut da sürekli aktif olarak mutlu olmak olarak çevirebiliriz. Ben de hayatta yani sürekli bir öğrenciyim. Sürekli yeni eğitimler peşindeyim. Şimdi bu iş yerim çok yeni, bebek bir işletme.
Ve burayı oturttuktan sonra hedefimde bir sürü yeni eğitimler var. Kendimi sürekli geliştirmek istiyorum ve bunu yani zorunluluk olarak değil, içimden gelerek yapıyorum. Çok seviyorum. İkizler burcuyum ve bu doğrultuda da ilgi alanlarım çok fazla. Yani bisikletten tutun kanoya, dağcılıktan kamp, fotoğraf ve bütün bunlar o Asya'da da geçirdiğim uzun dönemler bende bir birikim yarattı. Bunun yanı sıra 11 yaşında bir oğlum var. Tabii ki onunla ilgilenmem gerektiği dönemlerde biraz yerleşik hayata da geçtim. O dönemde zaten emekliliğimi tamamlayabildim. Fakat oğlum büyüdü, emekliliğime hak kazandım. Ondan sonra bir durdum, düşündüm şöyle 6 ay kadar. Ben kimim, ne istiyorum, ne yapmak istiyorum? Ve hobilerimden bir kısmını işe dönüştürmeye karar verdim. Bu arada gerekli olan formasyonları, eğitimlerimi de tamamladım. Çünkü teknik olarak bazı zorunlu eğitimler var. O dönem içerisinde şimdi onu mu yapmak istiyorum, bunu mu yapmak istiyorum derken sorularla haşır neşir olurken bir de Access girdi hayatıma. Access zaten sorudan işleyen bir alan. Ve soru sorduğumda bütün bunlarla, yani bütün bu hobilerimle ben ne yapabilirim dediğimde wellness kavramı ortaya çıktı ve Golden Hill Wellness Studio oluştu.
Evet, ben de tam nasıl karar verdiniz stüdyoyu kurmaya diye soracaktım.
Hı hı.
Demek ki bu şekilde oluştu. Peki wellness stüdyonuzda ne tür hizmetler vermektesiniz? Detaylandıralım mı biraz?
Tabii ki. Şimdi wellness kelime olarak, hani Türkçe'de de wellness olarak kullanılmasına rağmen açalım onu birazcık. Kendini iyi hissetmek demek. Şimdi kendini insan nasıl iyi hissedebilir? Önce sağlık, her şeyden önce sağlık. Huzurlu olmak, mutlu olmak, güzel olmak, özgüvenli olmak. Zaten bütün bunlar olduğunda zaten kişi güzel oluyor. Yüzüne bir tebessüm yerleşiyor ve bu en detaylı makyajdan, en güzel kıyafetlerden daha güzel bir aksesuar güzellik adına. Şimdi burada bizde pilates, mat pilates ve aletli pilates var. Bunlar şimdi her birinin hem eğitmeni hem uygulayıcısıyım. Çünkü şuna inanıyorum ben gerçekten, bilmediğin işi yapamazsın, yönetemezsin. Yani sıkıştığımda da hani kimseye benim bir gerçek anlamda nasıl diyeyim, hani onu replace edebilmem, yerine geçebilmem lazım sıkıştığımda.
Hı hı. Hı hı.
Bu da benim daha güvenli, daha hakim olmamı sağlıyor. Tabii ki tek başına çalışmıyorum. Çok cici bir ekibimiz var. Ve Pilates anlamında da geri dönersek, şimdi omurga çok önemli. Her şey omurgayla başlıyor. Eğer omurganız sağlıklı ve dik ise zaten siz gençsinizdir. Omurga çok önemli. Şimdi insanların çoğunda fıtık var. Aslında bu fıtık eğer bir kaza geçirilmediyse gerçek bir rahatsızlık değil. Duyguların sıkışması sonucu oluşan bir travma, kendi kendimize yarattığımız bir travma. Ve bunun iyileşebilmesi için hani ameliyat vesaire vesaireden ziyade hareket gerekiyor. Artı bir de duygusal açıdan bir rahatlama gerekiyor. Şimdi Pilates'te biz zihin beden bütünlüğü diyoruz. Bizim Pilates seanslarımız aynı zamanda sadece bedene hizmet etmiyor. Orada soft bir müzik, biraz konuşmalar vesaireyle ortam da ona göre dizayn edilmiş durumda zaten. Çok rahatlatıcı, kişiler mutlu, gülerek, rahatlamış, huzurla çıkıyorlar oradan. Ve her zaman ben söylüyorum, hani Instagram'da, yogada, pilateste farklı yansıtılıyor. İşte çok esnek insanlar, çok süper vücutlar. Gerçek bu değil, realite farklı aslında. Hepimizin handikapları var küçük küçük ve herkes karar vererek bir noktadan başlayabilir ve istediği vücuda kavuşabilir. Yeter ki seçsin, seçmek önemli. Seçmek de bir Access kavramı. Seçmek ve yaratmak. Onun dışında yoga var bizde. Yogada hamak yogası, vinyasa, hatha yoga, yin yoga gibi. Yakında bir tane yin yoga workshop'umuz olacak 6 Ocak'ta. Yin yoga da çok rahatlatıcıdır. Ve orada işin içine bir de ruh giriyor. Ortam da çok güzel, seçilen renkler, mumlar vesaire bir bütünlük oluşturuyor. Butik bir stüdyoyuz zaten. Ve orada insanlar anda kalarak dış dünyada ya o koşuşturma, o problemlerden kurtularak, kendileriyle baş başa kalarak ve huzurla çıkabiliyorlar stüdyodan. Access'le de bütün bunları destekliyoruz. Yani Access Consciousness blokajlardan arınma demek en başta. Başımızda 32 tane enerjetik nokta var. Onlara hafif bir basınç uygulayarak Vücutta bir enerji aktivasyonu sağlıyoruz. Prosesler ve temizleme cümleleriyle orada o kişinin genleriyle getirdiği, ona dışarıdan empoze edilen, kendi yarattığı engellerini, blokajlarını kaldırmasına yardımcı oluyoruz. Ve kendisi olmasını sağlıyoruz. Hepimiz aslında çoğumuz diyelim, kendimiz değiliz. Gerçek biz değiliz. Çünkü hep bize empoze edildiği gibi, aa o ne der, bu ne der şeklinde yaşıyoruz.
Evet.
Eğer şunu yaparsam işte şöyle bir eleştiri alırım gibi. Bunlardan kurtulmaya ve gerçek ben olmamızı sağlıyor. Yargısız alandan işlememizi, her şeyi alıp kabul etmeyi bize öğretiyor.
Evet. Bu kadar geniş bir yelpazede bütünsel bir sağlık hizmeti veriyorsunuz aslında.
Evet ve son dokunuş olarak bir de güzellik hizmetlerimiz var. Burada da anti-aging cilt bakımları. Şimdi esas olan tabii ki temiz bir beden, temiz bir cilt, temiz bir yüz. Temizlik her şeyden önemli.
Evet.
Bunu biz botoks yerine hani anti-aging diyorum ya, burada kırışıklıklar söz konusu.
Evet.
Tabii benim de kaz ayaklarım var. Şimdi onlar tabii ki çok önemli bir yaşanmışlık ifade ediyor. Tamamen onlardan kurtulmak istemiyoruz. Yani böyle donuk bir yüz hayır, böyle donuk bir yüz istemiyoruz.
Evet, birçoğumuz istemiyoruz. Ben istemiyorum açıkçası.
Yani biraz minik müdahale olabilir. Fakat o müdahale yerine bizde enerjetik botoks dediğimiz facelift, Access altında facelift var. Yüz yogası çalışmalarımız var. Ve bunlar düzenli olarak yapıldığında bunu ne bileyim yatakta uyumadan önce, yolda, her yerde uygulayabilirsiniz yüz yogası hareketlerini. Bunlar gerçekten çok işe yarıyorlar. Bunları hem uyguluyoruz hem uygulamaları için eğitimlerini de veriyoruz. Günlük workshoplarımız oluyor bu konuda. Ve inanın gerçekten çok daha doğal, çok daha eğlenceli. Bunun dışında bir de bize pilates için gelenlerin bir kısmı zayıflamak için geliyorlar. Pilates direkt zayıflatmaz ama sıkılaştırır. Yani aynı kiloda kalarak daha dar görünebilirsin, sıkılaştırır. Kilo da vermek istiyorsa insan birazcık onu beslenmesini düzenlemesi gerekiyor. Biz asla yeme demiyoruz, yediklerinin çeşidini değiştir diyoruz.
Artı bir de kardiyo, yani bisiklet, yürüyüş gibi ya da yüzme egzersizlerle desteklemesi gerekiyor. Fakat yine inatçı bölgesel fazlalıkları varsa, selülit varsa bir de bizim bu bakımlarda G5 masajı dediğimiz selüliti yok etmeye yönelik hizmetlerimiz var. Artı bir de pasif jimnastik dediğimiz işte inatçı yağları, bölgesel yağları kırmak için programlarla destekleyebiliyoruz. Artı Pilates'e gelenlerin bir kısmında işte skolyoz veya kifoz, lordoz dediğimiz bedensel bir takım yanlış duruşlardan veyahut da genetik olarak veya sonradan özellikle skolyoz genç kızlarda ergenlik döneminde oluşabiliyor. Onları bu Access içerisinde beden prosesleriyle destekleyerek orada bir enerjitik çalışmalar yaparak onları da tedavi demeyeyim de şifalandırabiliyoruz.
Şifalandırma diyelim. Evet, evet. Peki ileriye dönük hedefleriniz arasında neler yer alıyor?
Şimdi hedeflerim arasında bir kere herkesin kendisine vakit ayırmasını istiyorum. Yani bu ulaşılamaz bir şey değil. Yani yoga veya pilates ulaşılamaz bir şey değil. Yani şimdi kampanyalarımız var. Aletli pilates tabii ki birazcık yani kampanyaya rağmen insanlara pahalı gelebiliyor. Fakat mat pilates yapabilirler, yoga yapabilirler. İnanın o kadar uygun ki fiyatlarımız, yani şöyle söyleyeyim, 2 paket sigara fiyatına bir ders alabiliyorlar. Ve hamak yogası da ve çok zevkli bunlar. Çok eğlenceli. Artı bizim mutfağımız çok cici bir şekilde dekore edilmiş durumda. Orada da biz konuk diyoruz gelenlere. Ders öncesi, ders sonrası kalıp mini bir kitaplığımız da var. Orada çay, kahve, kurabiyeler ikram ediyoruz. Bizimle değişik konularda sohbet edebiliyorlar. Biz de onlardan çok şey öğreniyoruz. Burada önemli olan, yani Access'te de tabii ki bu esas, birbirimize katkı oluyoruz. Ve istiyorum ki herkes Access'le tanışsın. Herkes bu ama yoga olur, ama pilates olur, hareket etsin ve kendini daha iyi hissetsin. Ben söylediğim gibi 50 yaşındayım ve maşallah diyeyim, ben de kendime nazar değdirmeyeyim.
Maşallah.
Hiçbir rahatsızlığım yok. Yani ben arkadaşlarımdan, yaşıtlardan duyuyorum. İşte kimisinde şeker var, kimisinde tansiyon problemi var vesaire. Bunlar aslında hiçbiri gerçek değil. Yani bunları hepsini Access'le elimine edebiliriz. Hareketle kendilerini daha iyi hissedebilirler. Şimdi burada önemli olan bir de bu Yaşadığımız duygusal travmaları içeriye atmamak, paylaşmak.
Evet, bu da çok önemli.
Onlar, evet, kesinlikle, çünkü onlar bizi hasta eden.
Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Golden Hill Wellness Studio'yla tanışmamız gerekiyor.
Evet, <chuckles> herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Golden Hill Wellness <coughs> Studio'dan eğitmen, uygulayıcı ve stüdyo sahibi, girişimci Sayın Şebnem Özdenli'yi ağırladık. Hoşça kalın.